Aleyküm beyler. Allahu Ekber, dur şöyle oldu. Ede 5700 UC.
Evet, 5700.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk ben, yok ilk abim sonra ben.
Kanal rekoru arkadaşlar. İlk ben.
İlk sen hadi. Ede ne olur çıkar ya, 5700 UC basıyoruz.
Hadi. İlk onlu benden.
Bismillah. Bir tane şey garanti gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efsanevi bir şey. Ha, garanti ödül verdi. İki tane.
DP!
O iyi. Çok iyi.
Helal lan sana. Ede tekte ilki çıktı. Hadi Yusuf'im. M4'ün 2x'i çıktı.
DP benden.
DP şeyden, Veli'den tek onlu da. Aha bir şey daha geldi. Oy, maskara çanta.
Maskara çanta.
Oğlum çok iyi oluyor.
Sıra sende, sonra bir geri bende. Geri Yusuf'ta, sonra sende.
Sıra sıra.
Oğlum çok iyi çıkıyor ya. M4 geldi.
Aha bir şey çıktı.
M4 geldi.
Çıktı. Yok, M4 gelmedi.
M4'ten motor.
Motor.
Garanti ödül.
Ede yine bir şeyler çıkıyor.
Sıra bende, hadi bakayım.
Ne ballıymışsın lan hesap.
Bir maskara çıkarmaz mıyız?
Oğlum Yusuf DP çıktı, maskara çanta çıktı, motor çıktı.
Çantası çok iyi ha. Bir maskara çıkaracağım mı ya ben?
Çanta çok iyi. Ede inşallah. Aga be, bir şey çıkmadı bu sefer.
Aga. Bu onludan sonra şey.
Aynen 50'lik. 50'lik en son açak. 100 tane açıyoruz zaten. 2 tane 50'lik var. Siz açın ya, ben açmayayım 50'likleri.
Tamam.
Siz açın.
Ben göremiyorum ne çıktığını.
Dur şöyle.
Bir şey çıktı.
Yok, bir şey çıkmadı.
Yok, çıkmadı, bir şey çıkmadı.
Şimdi ben de.
Popülerlik bana gönder ha, popülerlik.
Tamam.
Bence ortada basak.
Sen bana maskarayı çıkarsana 50.000 popülerliği göndereceğim.
Tamam lan. Yok.
Ah be, ben de bir şey çıkaramadım.
İki tane şey çarptı.
Sıra bende.
Veli de dur, kaç uca kaldı Ede? Kaç K kaldı? Az kaldı bu arada. Dur. Tüm gönder. 2,5K kaldı.
2,5.
Ah az ah.
A, DP'yi aldık. Ya ne olur bir şey çıksın.
Hadi bakalım.
Maskara çanta çok hoşuma gidiyor benim. Ben istiyordum.
Ben de. Ama ben daha
Niye çıkmıyor ya? Oyuna bir şeyler olmaya başladı hacı.
Ya.
şansımız bitiyor herhalde.
Şansı kullandım gibi.
Hadi bismillah. Bak bir şey çıktı elinde.
Ne Ede en azından yükseltebilir silah çıkardı, buna şükür.
Ya.
Bir şey çıktı.
Çıkmadı.
Yok, çıkmadı.
Yeter ya. Sen de 2 tane kaldı ha. Yusuf basacak, sonra ben basmayacağım. Ya en azından bir şey çıksın. Oğlum niye çıkmıyor?
Bir sıra hemen.
Oyuna bir şeyler olmaya başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Bakmayak durun bakmayak. Kendi çıksın bir şeyler. Totem yapak. Ya ben şu 50'liklerde umutluyum ya.
Bakak.
Bakak mı?
Ben de 50'liklerde.
Hiçbir bok çıkmamış. Şimdi Ede.
Kim?
Burası çok önemli.
Ben açayım mı?
İlk ben.
İlk Veli açsın.
Yes! Hadi bakayım.
Senin.
Göndereceksin.
Oh.
Göndereceksin bak.
Skarel çıktı 23 şey.
Maskara da çıkarsa hesap.
Ah be. Tamam boya çıktı güzel. Ede dur dur göndereceğim.
Göndereceksin.
Allah çarpısın göndereceğim. Aa dur şuraya koyayım. Bir dakika şunları Ede şey yapayım.
AVM'yi çıkar ya.
Aa hepsini çıkaracağım şu an bir dakika.
Emre abi başka harcama.
Gülüm başı hep bitti zaten.
Tekli varsa tekli açacak.
<laughs> Yedik UC yedik. Dur şunu şuraya koyak. Şunu Ede Scar'ın çıkması
RP al.
İki tanesini de ben çıkardım.
çok güzel oldu. Helal lan sana. Dur M24'ü şuraya koyak. Şuraya da. Ve hacı en azından bu çıktı. Mükemmel ya. Oh be.
Ben olsam elime bu Scarlet'i alırım.
Ede zaten alacağım. Önce senin bir helal popülerliğini gönderek hacı.
Sen. Helal önce dedim ben. <laughs>
Dur şu TFK Pro.
Belki videodan önce demiş olabilirim.
Yusuf'a da bir şeyler atayım. Yusuf'a da 2-3 tane araba atayım. Ha dur Zonex atıyor bir dakika dur.
Sağ ol.
Şöyle etkinlik.
Kaç elmas çıktı? Bir bakalım mı?
Bu ne lan?
Kaç elmas çıktı? Şu an elması merak ediyorum.
Sana helal olsun be.
Onu çok iyi yazdın ha. Çok hızlı yazdın.
Oh my god.
Ve bir dakika şöyle bir girek senin profile.
En çok kim atmış baksana bir.
Bir dakika.
Ben mi Emir abi mi?
Uy.
Oy çok güzel gözüküyor lan.
Kim atmış en çok?
AMR zaten bende var. Bir de maskara çıksa tadından yenmez.
Ede.
En çok abi kim atmış?
Lan bunları ben indirmiştim normalde. Güncellemeden dolayı niye çıkmış?
Güncellemeden dolayı.
Ede dur lan ben şimdi bende ne var? Aa materyal şeyleri var.
Materyal var mı?
117 boya ne var oldu bende?
Şeye gir şeye. Buna gir bunda. Sen aldın mı o indirim şeyini?
Bak şurada.
Ben açayım lan indirimi.
Ne lan? Dur rastgele or aç.
%50. 5 parçaya bir tane set alabiliyorsun şu an.
%50. Oha. Araba.
Şey de alabilirsin.
Şey buz diyarı Uzi de var.
Bir tane ya.
Arabayı al ya bence bir tane al arabayı.
Alırız alırız.
Bir tane alır.
Alırız alırız.
Videoda al.
Ede şundan bir tane basıp şunu dörde çıkarayım mı?
Hayır hayır. Bence RP'yi aç olmadı. Ne olur ne olmaz.
Alırız. Ede dur şu Scarlet'i yükselteyim. Oğlum çok güzel lan.
Çok ballısın Emir abi.
Baksana. Dur ölüm duyurusunu.
Ölüm duyurusu ateş ediyor abi.
Oy. Oğlum 2 istiyor ya. Maşallah.
Oğlum çok güzel be. Aa bak Arda abi de şu.
Emir abi koy.
Ya şeyi Villa Monster'ın şeyi. Villa Sports'un başkanı bu. Bunda bir hesap var.
Aa bendeki Lambo'nun aynısı.
Bunda bir hesap var, sana anlatamam. Öküz gibi ateş ediyor bunun hesabı zaten. Ede 300 UCRP mi açacağız? Dur şimdi bende neler oldu? Aa dur, ikinci materyali açabilirim. Bekle, bende materyal sandığı var. Harika iade fırsatı.
Aa, net alabiliyorsun bu arada. Net ölüm duyurusu yapabiliyorsun istersen.
Nerede harika iade fırsatı?
Bana ver göstereyim hemen. Harika iade fırsatı yok herhalde.
Niye yok ya, vardı.
Tak. O gitti, o gitti. Güncelleme geldi.
Nasıl alacağız?
Sana istiyorsan ölüm duyurusu yapabilirim. Bak burada bir tane var. Nerede o diğer? Şey bak. Bundan aldığımızda buradan bir materyal oluyor.
Aa.
Bir tane de oradan aldığımızda 3 materyal oluyor. Bunu harcamak istiyorsan.
Aa.
Ölüm duyurusu yapabilirsin.
Dur. Yapak mı? Ya ölüm duyurusu değil, gelişmiş suret oluyor.
Bence yap. Ha. Bence yap.
Yapacağım ya oğlum.
Değer.
Günün ilkini de açak da şundan 20. <gasps> Şansa bak.
Alabiliyorsun şeyden.
Nihai.
Aga şansa bak.
İki tane alabiliyorsun.
Aa nihai al. Nihai.
E de yok yani ya, almayacağım.
İki tane bundan al. Önerim bu. Bak.
Ne, iki tane materyal mi?
Evet.
İki materyal alma.
Bence bir materyal alayım.
Emoji.
Bir emoji alak.
Emoji.
Ya da takas edeceğim ya.
Bence
Yok ele dursun, takas ederiz. Olmazsa alırız zaten.
Takas.
Takas yeni şey gelirken takas edebiliyorsun bunları. Hı hı.
neyle? Emir abi.
Hacı ben elime şu Scarlet'i alayım bir.
Emir abi takas etme olayı ne?
Ya gülüm mesela oğlum çok yakıştı ha. Bir de balıkçıyı çekeyim üzerime.
Emir abi. Takas etme olayı ne?
Ya gülüm hani şu nihai set var ya.
Ha.
Bu yeni nihai set gelirken bu giderken takas olayı başlıyor. Bir mücevhere diğerinin mücevherini alabiliyorsun. Anladın mı?
Eve gidelim de rank kasak ya.
Okey. Dur.
Ben annemin telefonundan oynuyorum.
Yani 16 Pro Max ama öyle düşün.
Hacı dur lan, ben ne yapacaktım unuttum. Hacı çok şükür artık yani yükseltilebilir iki silahım daha aç oldu yani.
7 silah mı var? Benim 15 var.
Scarlet'i çıkardığımız yerde ne yap biliyor musun? Shorts koy.
Ne?
Shorts koy.
Shorts mu koyak?
Hı.
Okey. Hacı çok güzel ya.
Bana bir
Lan bir dakika. Sen AG veriyorsa çok güzel olur ha.
Hadi giden şurada. Hadi giden burada.
Hadi.
Ah be, neyi veriyor lan bu ne oğlum?
Hadi giden şurada.
Altından tava ne oğlum?
Gelin hadi.
Ede Scarlet çok güzel ama ha. Aha şöhret.
Ben bir şey alıp geliyorum bekle.
Ha Bim'den de geldi. Aha bu ne lan?
Sen daha bunu yeni mi aldın lan?
Sanırım, bilmiyorum.
5 dakikaya geliyorum.
Hacı bu koleksiyon olayı hani nasıl lan bu? Ha, hazineler.
Hazineye gelmiştir. Hepsini alıyorsun.
Siz burada bekleyin, 5 dakikaya geliyorum.
Ha.
Tamam mı?
Oo.
Scarlet.
Evet, tamam Yusuf. Gidek mi?
Hadi gelin. Gidelim gidelim.
Açılımımızda biz de eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Kanalımı da söyle. Kanalımı da oğlum.
Kanalı TFK Pro.
TFK.
Bura videonun altına etiketlerim zaten. Aa, Özçam'a gidiyordum lan ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Spoiler.
Bay bay.